Ee, eski Türk filmlerinde iki şeyi çok severim. İki şeyi. Birincisi e, Türk sanat musikisinin en harika yorumları eski o siyah beyaz Türk filmlerindedir.
Evet.
Bir de Türkçe çok güzeldir.
Evet.
O Türkçe günümüzde yok. E, mesela ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar seç. Olmaz meleğim böyle bir aşk, bende vakit çok geç. Bu e, eski Türk filmlerde e, aktristlerin, aktörlerin ismi geçerken bunu hep çalarlardı. Az önce okuduğum mısralar, özellikle benim yaşımda, yaşımdakiler için hafızalara nakşedilmiştir. Az önce dedim, Nihansın didede neyi mesli lazım. İşte bu klasik edebiyatımız. Günümüz insanı farkında olmayarak aslında klasik edebiyatla iç içedir. Mevlüt dinler, sanat musikisinden hoşlanır. Yeri geldiği zaman beyitler okur. Yeri geldiği zaman vecizeler söyler. Aslında kendisi direkt divan edebiyatının içindedir.